Arkadaşlar ben buna bir buçuk şeker, bir buçuk süt koydum. Tamam mı? Bir de irmik koydum. İrmik galiba iki kaşık, iki, iki bardaktan fazla yoktur. İki bardak anca geliyor.
Tam bir paket mi koydun?
Bir paket koydum.
Ha, zaten onlar da hep bir paket koyuyor. YouTube'dakiler.
Tamam işte. Ne yapacağım başka?
Tamam. O,
E o zaman burada ne yanlış bu? Niye böyle oldu o zaman? Böyle yapışkan oldu bu.
tamam işte onu YouTube'dan bakman lazım diyorum.
Niye böyle? Hay YouTube'a. Ben zaten bunu YouTube'a çekiyorum ya. İçgüdüsel yemek tarifi bu ya. Bana bir şey söyleyeceksen söyle, söylemeyeceksen söyleme ya.
İçgüdüsel işte kabul edersen öyle.
Neyse tamam, daha yapmayacağım. Herhalde olmuştur. Tadına mı baksam ben bunu ya?
Yeter yeter.
Ama tadına bakacağım.
Onu bir geniş kaba al. Geniş kaba al. İ- iyice soğuduktan sonra açarsın.
Tadına bakayım ben bunu. Tadına bir bakalım.
YouTube'da görürsün doğrunu yanlışını. Ona göre.
Hala YouTube diyorsun ya. Kavrulmamış arkadaşlar. Sıkıntısı o bu.
Tabii ben dedim sana ağaç renginde olacak dedim. Şu kahvenin rengini de gösterdim.
Devam yani.
He.
Kavurmaya devam.
Kavurmaya devam olmaz bu saatten sonra.
Olur.
Su koymadan o, o şekilde bırakacağım.
Çok da güzel kavruluyor. Susacağım.
Kendi bildiğine gidersen öyle olur.
Oh, iyi oldu. Hep kendi bildiğime gideceğim.
Ya, afiyet olsun. Afiyet şekerler olsun o.
En azından benim yanlışım derim. Başkalarının doğrusundansa kendi yanlışımı yaşamak. Evet. Ergenlik bir tarafa bırakalım ergenliği.
Hayır, o, o kadar da kısmet yok.
Oh, mis gibi oldu bakın. Bakın. Hı. Biraz dondurmayla yaptım mı çok da güzel olur. Olur mu? Olur. Olur bu arada. Yoruldum. Allah'a da yoruldum, billahi da yoruldum. Niye o kadar yoruyor bu yapışkan şey? Neyse. Oldu ya işte, aman.
Kimi arayacağım?
Oldu. Kimseyi aramayacağım. Bir susar mısın anne?
Hmm.
Anneme içeri git dedim, dinlemedi. Şimdi konuşuyor. Onunla konuştuğumu zannediyor herhalde, anlamadım ama onunla konuşmadığımı da söyledim.
Yo, bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışıyorum.
Duymuyor galiba, kulaklarında sıkıntı var olabilir.